Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte CardaLords projesini tanıtıyorum arkadaşlar. on sekiz günlük bir şu anda presale ön satışı var. Açıklama kısmından bütün, e, linklerini bulabilirsiniz. CardaLords dünya üzerindeki tanrıların N F T'lerini satan bir proje. E, şu anda yaklaşık on bin tane N F T'leri var. Burada gördüğünüz gibi örnekler var. Zeus var, e, vesaire. Onun dışında burada bir açıklama kısmı var. E, burayı kontrol edebilirsiniz. Şu anda yol haritasında, e, Metaverse lansmanı yapıyorlar. Yani şu anda bu arada Metaverse bayağı yaygın biliyorsunuz. Facebook bile şirket adını Meta yaptı. E, son zamanlarda bu çok yaygın. Açıklama kısmında Twitter linkleri var. Şu anda on üç bin iki yüz takipçileri var. Burada her gün çekilişler ve, e, duyurular yapıyorlar. Açıklama kısmına koydum. Onun dışında Discord linkleri var. Discord'ların da açıklama kısmına koydum. E, Cardano altyapılı bir proje. O yüzden, e, yatırımları vesaire Cardano ile yapıyorsunuz. N F T alıp satarken. Sağ altta da gördüğünüz üzere bir canlı desteği var. yedi yirmi dört şu an aktif olarak. Bu arada dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane lord yapmışlar. on bin de değil. E, Discord'a katına basarak onların, e, Discord gruplarına katılabiliyorsunuz. Proje bu kadardı arkadaşlar. Açıklama kısmındaki bütün linkleri görebilirsiniz. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.